Sahile geldik. Şu anda sahili bulamıyoruz. Böyle dolanıyoruz. <laughs> Gidiyoruz. Kalabalığı takip ederek yolu bulduk. Bir jetonun 30 TL olduğunu gören Mücahit tepkisi.
En son 3 liraydı.
Nasıl tepki verdin?
Ananı avradım.
Luna Park'a sadece uzaktan bakabilen biz. <laughs> Alternatif bir Luna Park bulduk şimdi.
Bura daha pahalı ama olsun.
Daha yani bir tık daha pahalı ama olsun. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Geldik.
Aa, bura işte.
<laughs> Çekirdek aldık. Evet, 15 TL'ye çekirdek aldık. Ama üzerinde yazıyor ki tavsiye edilen satış fiyatı 10 TL.
Kazıklandık.
<laughs> Bunlar çok güzelmiş ya. Baksana. Pedalla gidiyorlar. <laughs>
Abi başımıza bela olacaksın şimdi abi.
Neydi? Başımıza çıkar var.
Ha. İdil.
İdil, şapkanı kim taktı? Nerede şapka?
Babis taktı babis. Üf babis ya. Şunu bir takma ya.
Evet, İdil için ufak bir yön değişikliği yaptık.
İdil. Gel gel gel. Gel gel. Allah. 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 Allah.
Çok sever. Çok sever. Ne oldu? <laughs> Açma kızım.
İdil bay bay.
Bay bay, biz gidiyoruz hadi.
Gel.
İdil.
Çantayı Allah.
Dönüş yoluna geçtik. İdil kuşa bir park molası verdik şu anda. Şansımıza salıncak boş. İdil en çok salıncağı sever parkta. Salıncakların dolması. Anında doldu. Şansımıza boş dedim, anında doldu salıncaklar.
Abi. Oraya boş mu?
Salıncaklardan şansımız gülmedi. Kaydırağa geldik. Bak bak nasıl mutlu bak.
Oğlum.
Aşkım. Salıncağa ilk binince böyle düzgün oturuyor. Sonra bak yine kaydı yavaş yavaş. <laughs> Sonra uca kadar geliyor. Tam olarak yattı şu an.
Kayacak.
<laughs> Hatta iyice düşecek, tamam yeter.
Gel. Gel. Hadi gidelim.
Park macerası bitti. Bizim için böyle çok güzel bir akşam oldu bence.
Aynen. O pardon kuzum.
Böyle bir kafa dağıttık. İyi oldu.
İyi oldu iyi.
<laughs>